Evet arkadaşlar, çok ve çok önemli bir konuya geleceğim. Lütfen herkes iyi dinlesin. Şimdi bakın arkadaşlar. Facebook'ta hani beğeni işaretine basıyorsunuz ya. Bunlar sizden abonelik ücreti alıyor galiba. Ben bundan bunu anladım. Arkadaşlar posta adresimi doldurmuşlar. İstemediğiniz kadar. Aboneliği iptal et, aboneliği iptal et. Bıktım basmaktan. Ya bu kadar da olur mu? Ben iki firmayla, üç firmayla çalışıyorum. Ya bunlar nereden çıktı abonelik mabonelik ya? Ya resmen dolandırıcılık var bu işin içinde. Sonra posta adreslerinde ne işler var bunların ya? Facebook buna nasıl müsaade ediyor? Yani posta adresinde bunların ne işi var? Şahıs olsun ne olursa olsun. Demek ki bunlar para kazanıyor. Sırtımızdan para kazanıyor, haberimiz yok. Belki de cebimizdeki paraları çalıyorlar. Yani bu ne, nasıl bir şey ya? Posta adresine kadar dalmak. Telefonu dolduracak kadar, çökertecek kadar posta atmışlar. Bir kısmı da silinemiyor. Bu nasıl rezalet ya? O bir firması var. Habire posta atmış, habire bir posta atmış. Posta adresini doldurmuş neredeyse. Cover diye bir firma var, yine aynı. Ya Sayın Savcım, sizden rica ediyorum. Bunlar hakkında tutuklama kararı alın. Yani biz bunlara abone olmadık. Beğeni işaretine bastık diye abone mi olduk sayılıyor yani? Abonelik, resmi abonelik yapsınlar o zaman. Onu bildirsinler yani. Biz bunlara abone olmadık. Bunlara verilen bir para varsa geri istiyoruz biz. Posta adresimizden defolup gitsinler bunlar. Ben abone olacaksam sanatçılara abone olurum ben. Ve Trendyol ve N11'den alışveriş ediyorum. Onların dışında alışveriş ettiğim bir yer yok. Yani bunların dışında alışveriş ettiğim yer yok benim. Yani bunlar nasıl oluyor? Aboneliği iptal et, aboneliği iptal et. Yüzlerce aboneliği iptal et. Ya telefonumu çökertecek duruma geldiler. Ya zaten telefonu yeni aldım. Yani bu nasıl rezalet, rica ediyorum. Bunlar hakkında tutuklama kararı verilsin. Telefonları, Facebook'ları kapatılsın efendim. Tamamen suç duyurusunda bulunuyorum. Gereken yapılsın. Bu uzantıları da bulunsun, yakalansın efendim. Bunlar resmen artık işi şeye çevirmişler yani. Bir çeşit vurguna çevirmişler. Biz bunları beğeni işareti yaptık yani. Başka bir şey yapmadık ki. Bunlar her şeye yok arkadaş olmak istiyorlar. Arkadaşların içinde abonelik var. Bu nasıl oluyor? Yani biz uyanmasak bunlar parsayı götürecek. Yani bu kadar da olmaz ki. Hadi bir posta attın, iki posta attın. Yani defalarca posta atmış.
Ya bu işin artık şeyi kalmamış yani. Cılkı çıkmış yani ticareti yani. Posta adresinde ne işi var arkadaşım? Sen Facebook'ta sayfan var. Facebook'ta yayınlasana. Posta adresinde ne işin var senin? Şahıs olsun, erkek olsun. Bu soruyu sorun. Sayın savcım, şikayette bulunuyorum. Gereken yapılsın. Bu firmalar miş hepsi kapatılsın efendim diyor. Bunların telefonlarına her şeyine el konulsun. Uzantılarına. Çok sağ olun. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın. Saygılar efendim. Gereken yapılsın. Dünya Mahkemesi'ne de duyurulur bu arada. Aynı şey, aynı suç duyurusunu oraya da yapıyorum. Çok sağ olsunlar. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun efendim. İyi günler. Telefonumuz çöktü ya. Resmen telefonumuz çöktü. Hafıza dolmuş yani.